Değerli dostlar, hepinize bu anlamlı ve özel günden merhabalar dilerim. Bugün 8 Mart 2022, tüm dünyadaki kadınların Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlarım. Şimdi bugün Türkiye'de kadın olmak, dünyada kadın olmak ve 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün anlamına dair ufak bir konuşma yapacağım. Ama bu konuşmama geçmeden önce birkaç kelime söylemek isterim. Şöyle ki, bugün anma günü mü yoksa kutlama günü mü gibi tartışmalar olur. İnsanlar birbirlerini eleştirirler. Ben bunu yapmaksızın, evet bugün bir anma günüdür. Ancak eğer kadınlar bunu kutlayarak mutlu oluyorlarsa bırakın öyle mutlu olsunlar ve kutlasınlar. Yani birileri mutlu oldu diye onları eleştirmeyelim. Eğer bir kadın bunu oynayarak kutluyorsa bırakın öyle kutlasın. Anmak istiyorsa, ağlamak istiyorsa öyle yapsın. Kimse karışmasın. Hele ki bir erkek kadının ne yapması gerektiğiyle ilgili ahkam kesmesin. Olur mu? Yani birbirimizin gömleklerini giymeden birbirimiz hakkında yorumlar yapmayalım. <sighs> Girişi yapmışken birazcık da 8 Mart'ın nasıl başladığı ve nasıl olayların seyrettiğine dair birkaç cümle kurmak isterim. Aranızda illaki bilenler vardır detaylarıyla. Ben bilmeyenler için konuşayım. 8 Mart 1857 tarihinde New York kentinde bir dokuma fabrikasında 40 bin kadın işçi çalışmaktadır. Fakat bu kadınların çalışma koşulları çok kötüdür. Ücretler çok düşük, çalışma saatleri çok yüksek, yaşam standartları çok düşük ve çalışma koşulları çok kötüdür. Kadınlar kendi aralarında greve giderler. Çalışma şartlarının kötülüğünü protesto etmek amacıyla. Ancak karşılarında çok sert bir duvar vardır. Polisin çok ciddi şiddetiyle karşılaşırlar ve bu şiddete dayanamayan birçok kadın kaçar. Ancak 129 tane kadın fabrikada sıkıştırılır. Barikatlerin fazlalığından kaçamayan bu kadınlar şaibeli bir yangınla maalesef ki yanarak hayatlarını kaybederler. Tabii dünyanın birçok yerinde buna tepkiler olur. Aynı zamanda New York'ta da tepkiler olur. Fakat bu böyle bir anma töreni olarak kutlanmaz hiçbir zaman. Yani belli bir döneme kadar. Tarih 8 Mart 1910'da 2. Uluslararası Kadın Konferansı düzenlenir.
Fakat bu konferansta Alman Sosyalist Partisi'nin önderlerinden olan kadın bir önder Clara Zetkin bunu gündeme getirir. Der ki böyle bir elim olay yaşanmıştır. Bu elim olay kutlanmalıdır. Daha doğrusu anılmalıdır der. Ve bahar aylarında kutlanmaya devam eder. Yaklaşık bu tarihten 10 yıl sonra, işte 11 yıl sonra üçüncüsü düzenlenen ama bu sefer Moskova'da düzenlenir Uluslararası Kadın Konferansı ve o dönem 1917 devrimiyle başa gelen Lenin 1921 tarihinde der ki 8 Mart'ı artık Kadınlar Günü olarak kutlayalım. Böylelikle 8 Mart her yıl kutlanmaya devam eder. Tabii ülkemizde de dünyamızda da birçok yerde kutlanır. Ancak bazı sektelere uğruyor yani. İşte belli darbe dönemlerinde bunlar kutlanmamıştır. Mesela 1980 darbesinde 4 yıl aradan sonra kutlanmıştır mesela. Dünyanın birçok yerinde de böyle şeyler olmuştur. İşte sosyalist Sovyet Cumhuriyetler o dönem çok aktiftir. İşte sosyalizmin yayılma korkusuyla da birçok devlet bunu yasaklamıştır. Ancak günümüzde hala kutlanmaktadır. Şimdi birazcık da kadınların sosyal hayatta, toplumsal hayatta uğradıkları ayrımcılık, uğradıkları mobbingden bahsetmek isterim. Farkındasınız ki hala kadın yöneticiler aslında çok da yönetici olarak kabul edilmiyorlar. Ya da kendilerini kabul ettirmek için çok çaba sarf ediyorlar. Bazı işyerlerinde erkeklerle aynı işleri yapan kadınlar eşit ücreti almıyorlar. Ya da bir kadın yönetici yapılacakken işte evlenecek misiniz? Ya da kısa zamanda çocuk sahibi olmak istiyor musunuz gibi sorulara maruz kalabiliyorlar. Yani bu kadının anne olması ya da evlenmesi bunun iyi bir iş yapamayacağı anlamına gelmez ki. Günümüzde şu an 2022 tarihindeyiz. Hala bu tür sorunlarla karşılaşan kadınlar var. Ve benim en çok rahatsız olduğum konu 8 Mart'ta kadınların konuşması gerekirken ya da sorunlarını, mutluluklarını anlatması gerekirken kadınların sorunlarını bile erkeklerin konuşması. Yani 8 Mart'ı bari bırakın kadınlar istedikleri gibi konuşsunlar, değerlendirsinler, değil mi? Şimdi bana soracak olursanız bir kadına sorulmaması gereken sorular var. Mesela aslında bir insana da sorulmaması gereken sorular. Sadece kadın olarak kısıtlamayayım. Mesela üniversiteden yeni mezun olmuş bir gence ne zaman işe gireceksin diye sorulmaz. Sana ne? Yeni evlenmiş bir kadına Anne olmak istemiyor ya da olamıyordur. Ne zaman anne olacaksın diye sorulmaz. Başörtülü bir kadına sen nasıl kapalısın? Böyle kapalılık olmaz, düzgün kapan. Ya da açıl denilmez. Açık bir kadına ne zaman kapanacaksın denilmez. 13 yaşındaki bir çocuğa evlilik yaşın geldi, evlen denilmez. Çocuğa evlen denilmez. O çocuk. Hiçbir yasayla bu meşrulaştırılamaz. Yasaklanmalı. Bunu bir kez daha buradan gündeme getirmek istiyorum. Sayısız kadın hala erkek şiddetine maruz kalıyor. Şiddet yetmiyormuş gibi öldürülüyorlar. Kadınlar karakola gittiklerinde eşleriyle barıştırılıp geri gönderiliyor. Ya da hukuki süreçlerde kadınların bazı şeyleri ispatlanması isteniyor. Bunlar yapılmamalı. Kadının bazı beyanları esas alınmalı. Yani mesela tacize ve tecavüze uğrayan bir kız çocuğu, bir kadın, bir anne bunu ispatla denildiğinde yani o şokun etkisiyle o kadın bunu ispatlayamaz. Hiç kimse tecavüze uğrayacağını önceden bilemeyebilir. Bazı insanlar bilebilir, bazıları bilemeyebilir. Bunun için teşkilatla bir şey yapamaz ki bu insan. O yüzden beyan esas alınmalı. Zaten birçok psikolog eşliğinde insanlar zaten ifadelerini veriyorlar. Psikologlar bunun ruh halini tabii ki destekleyici şeyler söyleyecektir. Bu beyanlar esas alınmalı. Yine buradan Özgecan Aslan'ı, Münevver Karabulut'u, adını sayamadığım çocuklarının yanında kafası kesilen anneleri anmak istiyorum. Unutulmasın, unutmayalım, unutturmayalım. Söylenecek çok fazla şey var ama ben bu durumu daha fazla dramatize etmek istemiyorum. Ancak kadın erkek ayırt etmeksizin herkesin mutluluk, sağlık, huzur, barış, kadın erkek ayrımı olmaksızın mutlu ve huzurlu yaşamasını temenni ediyorum. Ve sözlerimi Sezen Aksu'nun o güzel şarkısıyla bir kuple söyleyerek bitirmek istiyorum. Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor. Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor.